Deniz, hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk ablacığım da beni niye çağırdın buraya?
Aşk olsun canım, ben artık burada yaşıyorum. Hem hiç mi gelmeyeceksin yanıma?
Yok abla, o kadını bir daha görmek istemiyorum sadece. Ondan.
Merak etme, bir şey olmaz. Hadi geç mutfağa, sana bir şeyler hazırladım.
Geç kalmayayım sonra.
Kalmazsın, geç geç hadi gel. Hadi sen geç, ben çayları koyayım. Canım, bak ben Mirza abinle konuştum. Senin ameliyat işinde hiçbir sorun yok.
Ama o para?
Ben o parayı geri ödeyeceğim Deniz. Ameliyatın için gerekli olan parayı ben ödemiş olacağım kısacası. Sadece zamanımız biraz az olduğu için borç almış olacağız. Bankadan alır gibi yani.
Abla, ben gerçekten artık ameliyat olmak istemiyorum. <laughs> O kadının ettiği laflardan sonra bacağım bile gözüme görünüyor. Boş ver sen.
Ablacığım, sen bana hiç mi güvenmiyorsun? Ben hallettim dedim. Bunu sadece borç olarak aldık. Sonra mutlaka ödeyeceğim. Kimseye borcumuz kalmamış olacak. Hem bak düşünsene. Sen ameliyat olacaksın, yürüyeceksin, üniversiteyi kazanacaksın. Hem belki orada hayatının aşkıyla karşılaşacaksın. Sonra düğününü yapacağız, karşılıklı göbek atacağız.
İyi de abla nasıl ödeyeceksin? Az bir para değil ki bu. Benim yüzümden o kadının sana kötü davranmasını istemiyorum.
Canım, ben hallettim diyorum.
Kezban neredesin? Kezban nerede?
Görmedim, bilmiyorum.
Benimki de soru mu şimdi? Sanki bilsen söyleyeceksin.
Bilsem söylerim, neden söylemeyeyim?
Yani hizmetçi takımı birbirini tutarlar değil mi? Evin hanımına karşı satmazlar. Bu yüzden söyledim canım.
Hadi bakalım, derslerini güzelce dinle, tamam mı bir tanem?
Yapma ama böyle. Asma o güzel yüzünü. Ne olur.
Abla üzülüyorum ama. Baksana bize ettiği laflara. Kadın resmen bizden nefret ediyor.
Sence birinin ettiği üç beş laf mı önemli yoksa senin sağlığın mı? Hı? Sence hangisi daha çok üzüyor beni? Hem hallettim diyorum. Ameliyatın için kimseye muhtaç falan kalmadık. Parayı aldık, vereceğiz. Yapma böyle. Gül bakayım. Hadi. Göreceğim o tatlı gülüşü. Yoksa bırakmam, okula geç kalırsın. Hadi. Heh, şöyle. Aa, az kalsın unutuyordum. Bekle. Bak sana ne aldım.
Ablacığım çok güzel, çok teşekkür ederim.
Canım kardeşime nazar değmesin. Her şey yolunda gitsin inşallah.
Ablacığım görüşürüz, dikkat et kendine.
Görüşürüz bir tanem. Kendine iyi bak.
Ha, efendim kızım. Ne yaptın, çıktın mı ablanın yanından?
Şimdi çıktım anne. Bence ablam bu evde hiç rahat değil. Bizim bilmediğimiz bir şeyler oluyor.
O Firdevs denen cadıyı gördün mü? Evde miydi?
Evet evdeydi. Geldi bir sürü laf sokuşturdu gitti gıcık.
Ee, ablan ne diyor peki? Ne konuştunuz?
Ben ameliyat işini hallettim, sen düşünme dedi.
Ha, anladım kızım, anladım. Tamam. İyi, iyi. Hadi sen e, ablan hallettim dediyse halletmiştir. Sen okuluna git, akşam konuşuruz. Tamam, hadi çocuğum, hadi yavrum. Ah Leyla, ah. Kim bilir ne eziyet ediyorlar sana. Ama o kadar uzun boylu değil. Ben evladımı siz eziyet edin diye büyütmedim ha.
Anne!
Nerede o kadın?
Anne ne oluyor? Sakin ol.
Bana bak, seni ezdirmem o kadına ha.
Ay, Deniz mi aradı seni? Bak ya, ağzında bakla ıslanmıyor şu kızın da.
Ablasına eziyet ediyorlarsa tabii ki söyleyecek. Böyle şey saklanır mı? Gösteririm ben o kadına.
Anneciğim, sen şöyle mutfağa geçsene. Geç. Ne? Anne bak, büyütecek bir şey yok. Bakma sen Deniz'e. Hem sen demedin mi Firdevs Hanım ağzından çıkana bakmayan tuhaf bir tip diye? Boş ver, iki söylendi gitti.
Kızım, kendini ezdirme bu para meselesi yüzünden. Allah büyük, başka bir yolunu buluruz. Boş ver. Boyun eğme şunlara.
Anneciğim, bak Deniz büyüyor. Bir an önce ameliyat olmazsa ileride onun için çok daha zor olacak. Hem sorun değil, ben hallettim para meselesini.
Nasıl hallettin?
Mirza ile bu borcu resmiyete döktük.
O ne demek kız? Ne demek resmiyete döktük?
Senet imzaladık.
Senet mi?
Parayı geri ödeyeceğime dair senet imzaladık. Kısacası Deniz'in ameliyatını ben yaptırmış olacağım. Mirza sadece borç verecek o kadar. Kazandıkça da azar azar ödeyeceğim.
Allah Allah. Sen senet yapalım dedin, Mirza da kabul etti yani.
Evet ama öyle hemen kabul etmedi. Ben çok ısrar ettim, mecburen olur dedi o da. Öyle imzaladık.
Allah Allah. Kızım, karı koca arasında borç senet işleri mi olurmuş? Nasıl bir iş bu?
Her şey yolunda anneciğim, merak etme. Hem bir daha Firdevs Hanım bu konuyla ilgili bir şey söylediği zaman çıkarırım seneti, koyarım önüne susar.
Ben sizi hiç anlamıyorum kızım. Yani bir günde evlendiniz. Sonra anası geldi, ağzına geleni söyledi gitti. Aranıza borç, senet, sepet girdi. E aranızda daha bir şey de yok. Yavrum çocuğum, siz yuva mı kurdunuz, evcilik mi oynuyorsunuz?
Büyütme bu kadar anneciğim. Evlilik bu sonuçta. İnişi de olur, çıkışı da. Üzülme.
Oo, döndü hanımcığım. Sabah küçük kızınız kahvaltıya geldi. Siz de öğle yemeğine mi geldiniz? İyice aşev bellediniz canım burayı.
Bana bak!
Anne, sakin ol.
Senin ağzını bir kapatırım da! Kaynanan varken bana laf düşmez. Söyle o kapatsın.
Ayol ne oluyor burada bağırış çığırış ha? Gül, ne oluyor?
Ay anneciğim anlamadım ki vallahi. Daha merhaba bile demeye kalmadan carladı resmen.
Aa, yalan söyleme, aşeviymiş. Sen de öyle duracağına azıcık gelinine terbiye ver. Misafire nasıl davranacağını öğrensin.
Bana bak döndü. Ben gelinimin edebinden de hayasından da eminim. Anladın mı? En azından bu gelinimin. Ötekinin daha ne olduğunu anlayamadık ama ee, ne de olsa Gül'ü kenar mahallesinden getirmedik yani.
Bana bak!
Anneciğim sakin ol.
Gül kızım sen çantanı kapalı tut, odanın kapısını da kilitle. Bu evin gireni çıkanı belli değil baksana. Ah! Artık bu ev eskisi kadar güvenli değil yani.
Yahu kadın, sen ne söylediğinin farkında mısın be? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Terbiyesizleşme!
Yalan mı be? Yalan mı? Evleneli bir hafta olmadan oğlumdan para sızdırmaya çalışan kim? Siz mi yoksa biz mi Döndü hanım?
Borç o borç. Deniz'in ameliyat parası. Senetli, taksitli borç. Arsamız satılınca tek seferde o borcumuzu da senin o çarşamba pazarı gibi ağzını kapatmasını biliriz.
<laughs> Minareyi çalmış, kılıfını da hazırlamış döndü hanım. Ameliyat parasıymış güya. Lafa bak lafa. Oğlumdan paraları sızdırabilmek için bulduğunuz yalana dolana bak.
Arsamız satılınca borcumuzu öderiz. Sevsinler. Arsa dedikleri de şu bizim salonun yarısı kadardır kesin.
Bana bak, sizin ikinizin de kafasına alırım.
Gelir misin benimle? Anne ne olur, ne olur bak karşılık verme. Bak benim hatırım için lütfen.
Tamam tamam iyiyim iyiyim. Ne ya? Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın be.
Anne!
<laughs> İşte bu kadar. Bana bak sen. Senet mi imzaladın ha?
Evet.
Maşallah maşallah. Evlilik değil menkul kıymetler borsası mübarek. Bir günde evlen, ikinci gün para transferi, üçüncü günde senet sepet imzala. Çok güzel, harika. Biz Mirza'yı işkolik sanıyorduk. Maşallah sen hepsinden de tüccar çıktın.
İlahi anne.
Bakın Firdevs Hanım, sizin açınızdan bakılınca çok kötü bir başlangıç olduğunun farkındayım. Ama inanın bana her şey düzelip normale dönecek. Hem borcumuzu da ödeyeceğiz.
Borç mu? Ne borcu bu?
Hiç önemsiz bir şey.
Nasıl önemsiz bir şey? Aile arasında borçtan paradan bahsediyorsunuz. Önemsiz bir şey. Ne borcu bu?
Anneciğim, Leyla kardeşimi ameliyat ettireceğim diye oğlumdan yüklü miktarda para almış. Ben dün annesini ziyarete gittim. Eve girince ne göreyim? Alışverişler yapılmış, paralar harcanmış. Bunlar bizi kandırıyorlar anne.
Sen niye ziyarete gittin?
Hiç öylesine çay kahve içmeye.
Kahve içmeye.
Canım şimdi konu bu mu Allah aşkına? Oğlum evleneli bir hafta olmadan bir sürü para almışlar. Altında ne var onu öğrenmek istiyorum. Hakkım değil mi bu benim?